Shooting stars. Didn't even get to cross.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta ana hesabıma kupa kasacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabım maxlanıyor arkadaşlar. Ee, yani sekiz şu an bir, iki, üç, dört, dört, dört tane daha maxlanacak karakterim var. Buradan ilk önce maxlayacağım Dynamike olacak. Ondan sonra Carl ve Daryl, en son bu. Bundan ben çok sevmediğim için böyle çok pusucu bir karakter arkadaşlar. Sevmiyorum ben. Ee, ondan sonra sekizinci seviyedekileri e, sekiz biti mesela buranın sonuna gelince sekiz bite basacağım arkadaşlar. Çünkü sekiz bitin çok güzel yıldız güçleri var. Ölünce tekrar doğma falan. Ee, adını da söyleyeyim size hatta. Ekstra can adlı bir tane şey var. Bende zaten şey de var arkadaşlar. Ee, en çok kupada Mortis'im yedi yüz, yedi yüz kupa gördüğünüz gibi. Crow'um altı yüz elli kupa arkadaşlar. Mortis'i sekiz yüz yapmayı deneyeceğim. Ee, Crow zor ama e, şey yapalım yani. Mortis'i bir yedi yüz elli yapalım yani. En azından Mortis'i e, sekiz yüz yapamazsak bile yedi yüz elli yapalım. yirmi beş B olsun. Yıldız puanımızı falan alalım. Hop. Bunun gibi pusuculardan kaçın arkadaşlar. yedi yüz böyle bu yüksek kupalarda arkadaşlar şey yapın yani. Saklan, elinizden geldiğince saklanın ve kaçın arkadaşlar. Mortis'seniz hem de. Ama yükünüz fazlaysa yine çok saldırmayın. Çünkü saldırınca da insanlar size fokuslanıyor ve fokuslanınca da siz sıkışıp ölüyorsunuz. Böyle dikkatli dikkatli oynayın arkadaşlar. Çünkü bunlar çok yüz kupadaki gibi, yüz kupadakiler gibi acemi falan enayi gibi değiller arkadaşlar. Yani dikkatli olun. Kulübüme katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Öyle yakında kendi TikTok videolarım da gelecek. Güzel TikTok videoları var. Bibi oradan çıkacak. Orada Bibi vardı değil mi ya? Bir tane pusucu. Ama takım olmazsın ama ya. Ya böyle adaletsizlik mi olur ya? Abi takım olacağın eksikti ama. Oha! Adalet hemen böyle. Ben böyle adalete başlarım ama. Oho arkadaşlar ya.
Uzaklaşın bunlardan. Adalet, adalet sıfır yani. Adalet mi kaldı ya? Adam bildiğin takım oldular ya. Ha. Ben hiç takım olmuyorum. Eskiden çok noobken olmuştum da. Ben bu kostümü neden getirdiler hiç anlamadım ama ben bunu kullanıyorum ya. Brookside'de var arkadaşlar. Brookside'yi de almak istiyorum. Hmm. Şehrin adım hızlandırıcısı var. Alınır mı düşünülür. Ee, neyse oynayalım. Mortis çift hesaplaşmada yedi yüz elli yaparım ben. Bu haritada Mortis kasın. Gerçekten Mortis. Bu haritada Mortis gerçekten çok iyi. Koruvu da yedi yüz elli yapmayı deneyeceğim ama tekrar zor yani. Ee, şöyle şuradan yükümüzlerimizi alalım. İki yük olduk. Çok görev gelince bu oyunda ben çok sıkılıyorum yani. Şu altmışa da gelince şeyi de açmak istiyorum. Şöyle. Aha! Bela bul geldi yine ya. Şu bullardan bir kurtulamayacak mıyım ben? Ha, var ya bu arkadaşlar bu oyunda illa ki bir kişi bul girecek yani. Bunlar var ya. Al öldürdüm şundan. Pusucudan kurtulduk. Bir tane daha vardır ama bilmiyorum. Gel. Aa, kaçma kaçma gel bir ya. Neyse ben bekleyeceğim. Onun kaçışı yok zaten benden de. Neyse şu an kaybetsek bile kupamız garanti. Tamam sen de öldün. Artık gel ya. Gerçekten geldin. Kazanamayacağın maçın neyisini uzatıyorsun? Zamandan yiyorsun yani. Bildiğin zaman tasarruf. Zaman israfısın. Poco, alo. Tam bekleyeceğim yani. Gerçi bundan, bunun benden fazla canı var arkadaşlar ya. Bana sıkıntı çıkartır yani. Bu alabilir aslında. Bunda I Q varsa alabilir aslında. Yani. Ta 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 ta. Ben o kadar vurdum. Boşa mı vurdum? Abi böyle öleceksen neden orada iki saat bekledin? Yani amacın neydi? Anlamadım yani. Dört düşman yok ettik. Hadi bakalım. Güzel, güzel gidiyoruz. Beş dakika nere oldu ya? Az önce bir tane P U B G videosu çektim. Onu da izlerseniz sevinirim. Daha atmadım ama. Atacağım. Belki on yedi bin beş yüz kupa olur. Belki on sekiz bin kupa olurum arkadaşlar. Belli değil. Çekiliş hesabına kasıyorum yani. Sizlere vereceğim çekiliş hesabına kasıyorum.
Bu hesaba çok girmedim de yine kastım yani. Öbür hesabı da kasıyorum. Aa bu! Ah be. Nereden fırladı o Jackie? Jackie kaşarı. Kötü oldu. Bir de ne alsak buradan? Yok, sekiz bit almayalım. Jack'imin seviyesi dört mü? Jack'i alacaktım da. Almaz. dört seviye Jack yani. Bana geç çıktığından birazcık daha geç yaptım ben onu da. Carl da değil. Bu hiç değil. Shelly. Savaş topu. Yavaş. He arkadaşlar bir de bunu fişek şoku yapmışlardı ya. Bence gereksiz olmuş. Yavaş yavaş güzeldi. Of, bu haritada gitmez ki ama ya. Shelly gitmez bu haritada. Gitmez gitmez. Shelly yakın mesafeli haritalarda güzel oluyor. Yok artık bunu yemeyin. Bunu yiyorlardı arkadaşlar az, az kalsın ben olmasaydım da. Helal lan Primo. Vurayım mı şimdi ultimi? Vurayım mı yani? Çok mu istiyorsunuz? Çok mu istiyorsun? Hmm. Al, al o zaman. Hmm. Hadi ama Mortis suyu çıktı ama. Ben olmasaydım o golü atamazlardı. Kesinlikle atamazlardı. Abi bir dönmeyin bir ya. Ah. Hmm. Ben olmasaydım siz hayatta gol atamazsınız. Golün G'sini göremezsiniz. Neyden bahsediyorsunuz? Çıkar mısın oradan? Hadi bakayım. Atarım ben böyle golümü işte. Ve Shelly'yi de altı yüz kupa yapmış oluyoruz arkadaşlar. Dan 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 dan. Başka neyi kupa kassak? Şimdi El Primo'yu da bir altı yüz yapalım. Son bir maç, bir buçuk dakikalık bir maç olacaksa bir maç yani. Ee, karşı takımda Carl, Brock ve Frank var arkadaşlar. Çok zorlayacağını düşünmüyorum bu takımın. Ama ama bir desteğe gelir misiniz? Tek kişiyle uğra- Ben burada iki kişiyle uğraşıyorum. Şunlar bir yakınıma gelse var ya arkadaşlar. Bitireceğim de.
Bir canım da olsa var ya içlerinden geçeceğim. İçlerinden geçeceğim. Ta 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 ta. Öl bakayım. Çok iyi sıyrıkla kurtardım. Çok iyi. Şimdi El Primo is here. Ve attık golümüzü. Evet. İyi gidiyoruz. Artık videoların arkasına şarkı koyacağım. Aa. Ta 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 ta. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. At, atamazlar ki, atamazlar atamazlar. Atamazsınız. Atamaz. O golü yemedin iyi ki. Bana bir pas geç. Bana bir pas. Bana bir pas. Ne diyorum alo. Uf, cimri takıma geldik arkadaşlar. Bittik ya. Bittik. Cimri çıktılar adamlar. Adamlar cimrinin kralı ya. Pas verse. Al. Jackie'nin. Bat geri Jackie ya. Bat yere ya. Bir dakika, video kaydı mı durdu? İnşallah durmamıştır ya. Al ya, bir pas atmıyorsun, adamlar atıyorsun. Nasıl bir I Q seviyen var senin? Bittik ya. Bu adamlara kaldık ya. Bittik arkadaşlar yani, bitti. Enayinin teki geldi. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.